Birlikten kuvvet doğar.
Yani Korhan böyle bir aptallığı nasıl yaptın inanamıyorum ya.
Gerçekten lütfen lütfen benim Kaçır.
Yani dalga geçiyorsun.
Korludağ geldiğinden beri ne çok şey değişti hayatımızda. Bütün dengemizi bozdun.
Beni dün Bülent'le ne konuştuğun daha çok ilgilendiriyor. Aranızda ne değişti çok merak ediyorum.
Yüzüğünü tamamen iade ettim.
Zaten hala sende durması kabahatti. İyi yapmışsın. Bak, şimdi çok keyiflendim.
Bu durumun seninle hiçbir alakası yok.
Sen öyle san.
Ay geldi. Geldi.
Oo, çete toplanmış.
Hoş geldiniz Tahsin Bey.
İyi oldu böyle hepinizin suratını bir arada görmem. Çünkü şimdi açıklayacağım şey hepinizi yukarıdan aşağıya, sağdan sola ilgilendiriyor. En çok da seni Mihriban. Sizlere Adalet Korludağ takdim ediyorum. Biz evlendik. Gelsene karıcığım ya. Yabancı gibi durma ya. Burası artık senin de evin sayılır. Hadi gel bakayım. Değil mi?
Tebrik ederim Tahsin Bey. Bir ömür mutlu olun inşallah.
Teşekkür ederim Ayşe Hanım.
Bu bizim için de çok büyük sürpriz oldu.
Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Vallahi bana da sürpriz oldu.
Kora kor ha? <laughs>
Mutluluklar dilerim.
Ben de böyle apar topar olmasını istemezdim tabii. Kusura bakmayın.
Ne kusuru ya? Aksine sevinmeleri lazım. Babaları onu mutlu edecek bir kadınla evlendi diye. Öyle değil mi Böcek? Özür dilerim ama benden artık ümidini tamamen kesmen gerek.
O zaman ben eve gidip bir intihar edeyim Tahsin.
Ama bu gece keyfimi kaçırmaya yarın edersin. <laughs>
İyi akşamlar çocuklar.
Güle güle Mihriban Hanım.
İyi akşamlar. Allah mesut etsin baba.
Biz de gidelim istersen geç olmadan.
Evet, lütfen.
Nereye gidiyorsunuz ya? Şimdi siz bir zafer kazandınız, ben de evlendim. O zaman bunu kutlamamız lazım. Bütün programlarınızı iptal edin.
Çok özür dilerim baba ama böyle bir emrivaki yüzünden iptal edecek bir program değil.
Babacığım, onların bir toplantısı var da oraya gidiyorlar şimdi.
Ben sizin keyfinizi kaçırdım galiba.
Değil bugün değil.
Şampanya.
Ne?
Değil mi? Reyhan Hanım hadi. Çabuk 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 çabuk. Ayşe'cim gel sen de benimle lütfen. Hadi sen de bana yardım et. Böyle kocaman bir düğün sofrası hazırlayalım. Bu gece çok önemli bir gece. Öyle değil mi?
Ama ne gece değil mi Korhan Bey ya?
Gel canım gel hadi. Hadi hadi koşun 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 çabuk. Bana bak ağlama çabuk. Şimdi birazdan nerede kaldı yemek diye bağırarak inecek merdivenlerden aşağı.
Ama çok gücüme gitti.
E sana ne oluyor canım, toparlan.
Nurhan Hanım şimdi mezarında ters dönüyordur bu gece.
Reyhan Hanım bak böyle konuşma, kendine gel. Kızacağım bak şimdi. Aa.
Bir bardak su için Reyhan Hanım.
Ay canım iyi misin?
İyi akşamlar.
Ay, elimden kaydı bir anda.
Geçmiş olsun. Ver bakayım bana.
Bir tane daha var.
Bakınmayın, toparlayın şu yerdeki kırıkları.
Hadi bir aksilik çıkmasın gözünü seveyim.
Tamam Cahide Hanım. Sizin hatırınız için tamam.
Hadi çabuk çabuk.
Ben de bir su rica edebilir miyim? Soğuk.
Tabii. Çıkın siz. Ben getireyim suyu soğuk.
Siz de durmayın öyle. Hadi gidin yukarıdaki masayı halledin. Hadi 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 çabuk.
Vallahi yani bu haberle bizi ne kadar mutlu ettiğinizi anlatamam babacığım. Zaten çok geç kalınmış bir karardı.
Mutluluğunuza.
Teşekkürler.
Ben buraya geldiğimde neyin şerefine kadeh kaldırıyordunuz bakayım? Tahsin Korludağ'ın yenilgisinin şerefine mi?
Halka açılmak senin yenilgin değil, kazancın olacak babacığım.
Kes! Senin de suratını gördük hain. Hadi bakalım güzellik. İlelebet muhabbete.
İnşallah.
Ay vallahi daha sabah beraberdik biz. Aşk olsun hiçbir şey çaktırmıyorsun. İnsan azıcık çıtlatır.
Benim de bir şeyden haberim yoktu ki Cahide.
Ya ay çok heyecanlı. O zaman bütün detayları bilmek istiyorum. Nasıl oldu?
Tahsin Bey bir telaş aradı. Hemen belediyeye gel dedi. Ben de gittim. Tahsin Bey, aklım çıktı böyle çabuk çabuk deyince ne oldu?
Adalet. Benimle evlenmeye ne dersin?
Ne?
Gel.
Siz ciddi misiniz?
Ciddi olmasam bu kadar adam neden buraya toplansın Adalet? Tabii ciddiyim. Hadi başlayın. Ha bir dakika. Evlenirim demedin.
Evlenirim.
Heh, aferin.
Evlenme isteği için belediye başkanlığımıza müracaatınızı yaptık.
Yüzük.
Ha ver. Sen devam et.
Biz de bu yıldırım talebi dikkate aldık.
Oldu mu?
Oldu.
Şipşak oldu bitti işte.
<laughs> Ay ilahi babacığım.
Tipik babam.
Bence yine de çok romantikti.
Neyse ne. Evlendi ki ona bak sen. Yazık. Olan Mihriban'ı oldu. Umutları söndü.
<laughs>
Şaka mı yapıyorsunuz bana? Nasıl bir şaka bu Zehra? Anne! Tahsin nerede? Ha, nerede Tahsin?
Dur Mihriban, dur Mihriban, dur.
Tahsin! Bırak!
Kızım. Bak, Bektaşoğlu arazisini satmayınca Tahsin de kızını almaya karar vermiş.
Ne?
Sakin ol kızım. Nurhan'la evlenecekmiş. Mihriban! Mihriban!
Bundan sonra senin yerin her zaman artık benim yerim, tamam mı? Masada, koltukta, yukarıda, aşağıda, nerede olursa olsun benim yanımda oturacaksın. Anlaşıldı mı?
Artık başımızın üstünde yeri var Adalet Hanım'ın.
Evet.
Padişahım çok yaşa ha. <laughs> Ulan karı koca ne kadar sahtekar olursanız olun gene de seviyorum sizi ya. Sühan'la da bu konuyu sonra hesaplaşacağız.
Bence daha fazla üstüne gitmeyin onun. O sizin kararınıza nasıl saygılı kaldıysa siz de onun hissettiklerine öyle saygılı kalmalısınız.
Bugünden sonra bana akıl verecek adam mısın sen ha? Ha?
Tahsin Bey.
Ulan hem sırtından bıçakla hem de ondan sonra takası et, kendini acındır ha. Bundan sonra bir saniye bile size arkamı dönmeyeceğim. Bir saniye bile.
Nasıl istersen.
Ulan hala mı meydan okuyorsun? Hala mı hainlik?
Ay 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 ay.
Ne oluyor?
Oynadı.
Bakayım.
Ha? Ne? <laughs>
Harika. Bak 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 bak. Ay vallahi uğurlu geldin Adaletçim. Çok güzel.
Aslanım benim ya.
Canım oğlum benim be.
Sizin şerefinize babacığım. Zafer merhaba diyor.
Bana diyor bana. Sakin ol babacığım diyor. Dayan babacığım dayan diyor. Bunu da yut babacığım diyor.
Kaşınma.
Korhancığım lütfen.
Tamam. Özür dilerim. 15 Aralık 2016 artık bizim hayatımızda bir kere daha önemli.
Tamam ya, hadi bakalım. Doldurun tabaklarınızı. Bak hanımım aç, torunum aç. Hadi bakayım başlayın.
Hadi bakalım.